Emre, aklıma çok güzel bir oyun geldi.
Öyle mi? Neymiş?
Hadi gidip binalara girelim ve kapının önündeki terlikleri saklayalım.
Çok eğlenceli olur.
Hadi gidelim öyleyse.
Ömer.
Efendim Emre?
Acaba bu oyunu oynamasak mı?
Neden? Çok eğlenceli diyordun.
Hani zillere basıp kaçtığımız günü hatırlıyor musun?
Evet.
İşte o gün ben iyi bir ders aldım. Başkalarını rahatsız ederek eğlenmek çok doğru değil.
Ama neden?
Hem ayıp hem de günah.
Akıllım, bu günah sayılmaz ki.
Ne sayılır?
Eğer gidip başkasının eşyasını izinsiz alırsan o sayılır.
Sadece o mu?
Hayır, hayvanları eziyet edersen o da sayılır.
Peki ya yalan söylemek?
O da sayılır.
Başkalarını rahatsız etmek?
O az sayılır.
Nasıl yani?
Yani çok günah değildir. Az günahtır.
Az günah olunca ne olur?
Yani o sayılmaz.
Yani o halde gidip ayakkabıları saklayabiliriz.
Evet.
Tamam. Hadi o halde gidelim.
Şimdi bakkala gitmek için kapıyı bir açacaklar, ayakkabılar yok. <laughs>
Ömer, bunun az günah olduğundan emin misin?
Eminim akıllım. Çok azıcık ayıp. Çok azıcık hatalı davranış ama çok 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 kocaman eğlenceli.
Peki.
Of, of.
Hayırdır inşallah.
Aman, aman.
Ne oldu yahu? Ne oflayıp pufluyorsun?
Sorma Ahmet, çok dertliyim çok.
Ya ne oldu söylesene. Derdini söylemeyen derman bulamaz.
Ya sorma Ahmet, benim amca oğlum olan bir navigasyon vardı.
Ee?
Yıllardır öylece yatıyordu. Bir baltaya sap olmaz, işe yaramaz diyordu herkes ona.
Ee?
Geçen gün bir astronot satın almış bunu.
Astronot mu?
Evet, Uzay mekiğine takacakmış, uzaya gidecekmiş yahu.
Ya saçmalama. Uzay mekiğinde navigasyonun ne işi var?
Niye? Bütün astronotların yön duygusu çok mu iyi?
Ya o iş öyle değil.
Niye değilmiş? Benim neyim eksik? Ben de diyemez miydim? 3 kilometre sonra ilerideki yıldızdan sağa dönün, soldaki galaksiye doğru gidin.
Ya olur mu hiç öyle şey? Hem hadi diyelim oldu. Sen daha dümdüz yolları tarif edemiyorsun. Kaldı ki uzayı tarif edesin.
Vay be Ahmet, düşene bir tekme de sen vur.
Kardeşim, dediğin gibi bir şey olamaz. Ama velev ki oldu diyelim. Şimdi onu kıskanıp benim neyim eksik, ben neden olamıyorum demek yerine Allah'ım hakkımda hayırlısı neyse onu ver. Bana da güzellikler nasip et. Böyle demelisin.
Peki tamam, hadi şuradan sağa dön de biraz moralim düzelsin.
Niye döneyim sağa yahu? Cami az ileride.
Ya bir seferde sorgulama be adam. Canım sıkkın, hadi dön şuradan.
Hasbinallah.
İçimde bir huzursuzluk var Ömer. Biz yine yanlış bir şey yaptık.
Bir şey olmaz.
Ah nine!
Merhaba çocuklar.
Ne arıyorsun burada nine?
Esra ablan geldi de oğlum. Annenle özel konuşacakları vardır diye biraz parka gelip hava alayım istedim.
İyi yaptın Şükran nene. Buyur otur.
Siz oyun oynuyorsanız ben başka banka otururum çocuklar.
Yok nene, buyur otur.
E iyi peki madem.
Nine, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii oğlum.
Biz az önce Ömer'le bir oyun oynadık ama benim içim hiç rahat değil.
Neden? Nasıl bir oyun oynadınız da rahatsız oldun?
Bazı binalara girip kapıların önündeki ayakkabıları sakladık.
Aa, ama Emreciğim, bu hiç hoş değil ki. Çok kötü bir oyunmuş.
Ama az hata bu Şükran nene. Çok hata değil ki.
Bu tür hataların küçüğü büyüğü olmaz ki Ömerciğim. Şimdi diyelim ki evde bir kimse hastalandı. Onu hastaneye götürmeleri gerekti.
Tamam.
Tam kapıya çıktılar ki ayakkabılar yok. Ayakkabıları bulamadıkları için hastaneye zamanında gidemediler ve hasta için çok kötü oldu.
Ya hiç böyle düşünmemiştik.
Yahut diyelim ki bir kimse camiye gitmek için evden çıkacaktı. Ancak siz ayakkabısını sakladığınız için camiye gidemedi. Namazı kaçırdı. Bir kimsenin ibadetine engel olmuş oldunuz. Bunun günahı az mıdır sizce?
Değildir nene. Ben hiç öyle düşünmemiştim.
O halde dinleyin de size bir vaka anlatayım.
Anlat nene.
Ama bunun için önce bana çam kozalağı toplamanız lazım. Hem de olabildiğince çok.
Çam kozalağı mı?
Ama bu parkta çok az çam ağacı var nine.
Fazla kozalak yok ki.
Öyle mi dersin?
Evet nene, şöyle bir etrafına baksana. Hiç kozalak görünmüyor yerlerde.
Siz yine de parkı bir turlayın bakalım. Sonuç ne olacak?
Peki.
Bana bu konuda yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim ablacığım.
Ne demek Esra'cığım? Sen bu ördüklerimiz Hasan'ın şirketinin oluşturduğu kermeste satılıp kimsesiz çocuklara yardım yapılacak demedin mi?
Evet ablacığım.
Vesilenle benim de bir katkım olmuş oldu. Ben teşekkür ederim çorbada benim de tuzumun bulunmasına vesile olduğun için.
Annecik çorba, çorba.
Dur Cevher, bu çorba lafın gelişi. Yemeği duyunca hemen şakıyor.
Annecik yemek, yemek, kraker.
Kraker mi çekti canın Cevher? Ablacığım bir tane vereyim mi?
Onun canının kraker çekmediği zaman mı var Esra? Hadi ver bakalım da yesin.
Kraker, 7 kraker, 5 kraker.
Oo, bakın gördünüz mü ne kadar çok kozalak toplamışsınız.
Evet nine. Parkta çok az çam ağacı var. Burada bakınca yerlerde hiç kozalak görünmüyor. Ben hiç kozalak bulamayız sanmıştım.
Ben en fazla 2 tane çıkar sanıyordum ama şuna bak, bir sürü kozalak oldu.
İşte size anlatmak istediğim şey de tam olarak buydu çocuklar. Küçük günahlar da tıpkı bu kozalaklar gibidir. Başlangıçta göze çarpmaz fakat her şeyi bir arayan, bir takip eden vardır.
Ya.
Aradınız, takip ettiniz, bu kadar kozalak toplandı. Günahlarınız da toplanıp sayılır ve bir gün görürsünüz ki göze batmayan o küçük günahlardan büyük bir yığın meydana gelmiştir.
Yani günahın küçüğü ya da büyüğü olmaz nineciğim, öyle mi?
Öyle Emrecim. O yüzden siz siz olun, bir seferlik bir kaçamak, küçücük bir şey, bunu yapsam da bir defacık bir şey olmaz gibi düşüncelere asla kapılmayın.
Evet nineciğim. Yoksa bütün hatalarımız toplanır, toplanır, toplanır ve kocaman bir yığın olur.
Ve biz bu kocaman yığının altında ezilir kalırız.
Teşekkürler nineciğim. İyi ki gelmişsin parka. Ömer, hadi gidelim.
Nereye Emre?
Sakladığımız tüm ayakkabıları tekrar geri yerine koymaya.
Çok haklısın Emre. Hadi gidelim.
Aferin size çocuklar. Bizler insanız. Hata yapabiliriz. Ne demişler? Beşer şaşar. Ama mühim olan hatanı anlayabilmek ve hatadan dönebilmektir.
Bizim hatamızdan dönmemizi sağladığın için teşekkürler nene.
Oy neneniz kurban olsun size. Hadi bakalım. Ayakkabıları yerli yerine koyun gelin de size pamuk şeker ısmarlayayım.
Yaşasın!
Kurulup koltuğa, yaslan arkana, başlıyor yeni bir macera. Saklambaçtan istopa, dalalım oyuna, ama görevlerini unutma.
Arkadaşlar buluşup parklara doluşup oyunlar oynayalım. Bir güzel. Dersimize çalışıp iyilikte yarışıp gülelim eğlenelim bir güzel. Karşınızda Mutlugiller, Mutlugiller karşınızda, karşınızda Mutlugiller merhaba.